Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün küçük bir kızı ağlattım. <laughs> Evet küçük kız. Şeker alayım mı sana?
Ben babanın arkadaşıyım.
Asya ile ilk kavgamızdı bu. Asya gerçekten bana dürüst duygularınla konuşun. Kızgın mısın?
Ne?
Bana kızgın.
Hayır.
Gerçekten değilsin değil mi?
Hayır.
Arkadaşlar bir gönlünü aldım. <laughs> Yani kırdığımız gibi bir düzeltmesini biliriz.
Ben krem şokola istiyorum. <laughs>
Asya.
Yemek yiyelim artık.
Evet Asya, seni çok seviyorum.
Alper, karar verdin mi oğlum?
Arkadaşlar bu tatsızlığın üstüne tatlıyı <laughs> tatlı konuşmayalım. Nefes almak önemlidir. Önemli olan sakinliği korumaktır. Bazen arkadaşlar size tatsız şeyler söyleyebilir, kırabilir sizi. Sonra buna karşılık siz de onlara kötü cevaplar verebilirsiniz. Sokağın ortasında bağırabilirsiniz filan. Ama önemli olan, her şeye rağmen önemli olan oraya gidince ne yapacağımız değil. Bu süreç içerisinde birlikte miyiz değil miyiz? Bunun cevabını vermek. Yoksa her yer aynı. Önemli olan birlikte olmak mıdır? Dostlarım benim. Ölümüne kadar dostuz be. <laughs> Olmazsa ya. Bir makas alayım. Arkadaşlar bakın bu taktiği herkese yapmaz. Hop. Hoppa. <laughs> Hadi görüşürüz.